Hepinize selamlar dostlarım, ben Berk. Folden kanalına hoş geldiniz arkadaşlar. Yeni bir Urf videosuyla sizlerle birlikteyim ve bu bölümde sizler için arkadaşlar Kaisa oynuyor olacağım.
Şehirden her gün çıkmıyorum.
Kaisa oynayacağız, bakalım ne derece eğleneceğiz, ne derece keyifli olacak sizlerle birlikte göreceğiz.
Hoşuma gitti. Kimse keyfimi kaçıramaz.
Şöyle bir hemen üst koridora doğru ilerleyeyim. Arkadaşlar PB sunucusunda deli gibi ping var. Bakın 224 ping. O yüzden hatamız olursa affola, elimden geldiğince hızlı davranmaya çalışacağım. Bu challenge denemeyebilirim. Standart bir build de oynayabiliriz.
Yalnız değilim.
Hani AP build falan filan da fena olmaz açıkçası Urf modunda ama çok fazla damage atamıyor maalesef nerfledikleri için.
Korkmuyorum.
O yüzden de verim alamıyorsunuz. Geldi bana aradan bir tane yetenek atmak için.
İleri, tereddüt yok.
Aa, atamadım. Sıçra gelir mi? Atmadı sıçra. Ah, doşlamadı da. Aşağıya doğru gitmedi. Yukarıdan biri çıkarsa sıkıntı diyecektim ki bak kankası da anladı hemen.
Yeminler lafta kalmaz.
Aslında 2 saniyede bir W atacağımızı varsaysak AP build'de de çok güzel gidebilir.
Söz, sözdür.
Yani hala yapabilme şansımız var. Mana veren falan alayım. AP build yapayım.
Hadi, hadi.
Olabilir yani. Çok tankları var mı?
Yıldız ateşi.
Var. AP build yapamayız arkadaşlar.
Tam yerine.
AP build hikaye olur. Biz AD build'den devam. Hazır elimizin altında da ölümcül tempo var. Kara Hasat'la birlikte oynamıyorsak.
Hiç sevmedim seni.
<laughs> Ne güzel ya kostüm havlıyor. Hav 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 hav. <laughs> Mükemmel ya.
Ufka doğru. Neredesin?
Bu sinyal verme olayı çok güzelmiş şu kostüm.
Dünyayı kurtarmak için güzel bir gün.
Bayıldım. <laughs> Kostüm görünüş olarak çok güzel değil ama efektleri gerçekten çok tatlı. Ejim ayıp oluyor. Tabii elektriklerim falan da var. Yeniden sanki bir yetenek yiyecekmişim gibi hissettim.
Her şeyden önce.
Güzel. Ölme. Aga be. Çocuk ölmeseydi iyiydi.
Karanlığa son.
Ben azıcık daha burada kalacağım. Böyle daha şöyle minyon dalgası itip altına alacak. O neydi ya öyle? Benden çıkmadı arkadaşlar, o başka bir yerden.
Hadi, hadi.
Yıldız muhafızlarının ilk kuralı.
Sağda bir agresif yürüdü. Dediğim gibi çok tank oldukları için arkadaşlar burada AD build'de oynamamız lazım.
Asla pes etme.
Eritemeyiz yoksa. Gerçekten hiç damage atamam. Bir anlamı kalmaz. Base atıp geleyim ben buraya. Kraken'e doğru gidelim. Kraken'imizi alalım elimizin altına. En temiz o gider çünkü bu oyunu. Uf, deli gibi AD.
Başkalarının ışığı parlasın diye.
Deli gibi, deli gibi. Aa, ben onu görmedim. Hareketlere bir bak ya.
Bir fark yaratacağım. Başka yolu yok.
Yeni bir şeyler deniyor da.
Bunun için çalıştım.
Draven'cım ayıp oluyor bak Draven'cım. Ah be, ah be, o yetenek değilse adama. Diyecektim ne güzel. Daha çılgınsın be. Yani plate'imizi de alalım. Aşağıdan da kimseler gelmiyordur herhalde.
Hadi hadi. Büyümek, kendi umudunu bulmaktır.
Draven botu yorulmuşlar. Bize durumlar ne? Tra 2-1. Trundle iyi durumda. Bu kadar tank varken Trundle bize gerçekten ilaç olur. Harbi diyorum ilaç olur. Yoksa eritemeyiz yani. Bir şekilde birileri düşmez asla.
Dostların, ailen. Başka sebebe gerek yok.
Ah be. Eninin sıçrası döndü yüksek ihtimalle. Tekrar deneyecektir.
Yanlışları düzeltmek hala vakit var.
Bak sıkılma hocam. Oo. Raycım. Senin adına üzüldüm.
Muhafızlar korkularıyla yüzleşir. Yıldız ışığı benimle.
Ne ara şey geliyor da bana yetenek geliyor da ben yiyorum Ya.
Karanlık gölgeden de gelir. Yine gelir.
Try da delirmiş bir şekilde geliyor ya. Eni falan da büyük problem. Sürekli ultisini atıp duracak. Sürekli ultisini atıp duracak. Yani bu oyunda işler birazcık sıkıntı. Malmortius falan çekmemiz gerekebilir. Şimdi bir tahsildar mı yapıştırsak araya yoksa Nashor'a mı gitsek, ama önce bir çizmemizi alalım. Her şeyden önce çizme.
İlk yıldıza inancım tam.
Hex ejderi de geldi. Lazım. Yetenek hızı, saldırı hızı. Saldırı hızı için daha çok lazım. Nasıl yanından geçer ya?
Bana güveniyorlar.
Bastı yeteneği kaçtı.
Ina, nasılsın bakalım? Güzel. Düşenler için.
Aman ölme moruk ya. Vallahi aman ölme ya. Mid'de ne oluyor? Mid'de inhibitor kulesine gitmiş bizim çocuk. Çılgın. Ama alacağımız plate altını aldık hocam.
Yıldızlar evreni birlikte aydınlatır.
Bizim için daha fazlasına ihtiyaç yok. Ben kaçar. Ejder var. Hex ejderini alırım ya temizinden. Niye riske atalım kendimize? Hatta aradan bir kazma mı sıkıştırsak? Şöyle yapalım.
Savaş istiyorlarsa savaşmayı biliyorum. Senin elementin varsa benim de ışığım var Ejder.
Güzel güzel. Hasarımız ufak ufak kendine geliyor. Sen ne arıyorsun burada ya?
Yalnız değilim. Korkmuyorum.
Niye de gitmiş zaten. Niye 10 kişi bot değil?
İşte burada.
Adamlarda midi tutan kimse yok. Bizim çocuk midi yardı geçti.
Neredesin? İleri, tereddüt yok.
Adamlar savaşmıyorlardı, böyle bekliyorlar dümdüz.
Tam yerine.
Şuna bak. Yalnız burada bir kitle kontrolü yersek çok fena bayılırız. Ya, hiç affetmezler. <laughs>
İşaretlendi. Yeminler lafta kalmaz.
Sejuani bayağı çılgın bir şekilde aramışlar.
Söz, söz. Hadi, hadi. İşte doğru.
<laughs> İyi ki o yakalanan ben değilim dedim yani içimden. Cidden iyi ki o yakalanan ben değilim.
İşte buradasın.
Şimdi sıçra mıçra atabilir kafamıza.
Yıldız muhafızıyım. Dileğim oldu. Artık dileği olmayanlar için savaşıyorum.
Sen nasıl 11 level'sın ya? Kayn. Ha, birazcık ondan konuşalım. Tahsilleri falan da bitmiş. Enteresan bir build yapmış zaten de.
Neyse.
En kesemeyeceğim adamlar var bot lane'de şu an. <laughs> Adam iki eşya ya, şuna bak. Bir grup top lane'de orta koridora bakan yok. Kimsenin umurunda değil orta koridor.
Dünyayı kurtarmak için güzel bir gün.
Nashor'la birlikte E'yi de evolve'larız. AP'mizi de alırız oradan. Buraya bu arada bir kişi daha geldi.
Görev her şeyden önce gelir.
Onu gördüm. Yani arkadaşın kim olduğunu çok da merak etmiyorum. İlk defa bir Urf oyunu 10 dakika sürüyor ve sadece oyunda toplamda 18 skor var. İlk defa böyle bir şey yaşıyorum yani. Daha önce olmadı. Şaşırtıcı geliyor o yüzden. Hadi be.
Yıldız muhafızlarının ilk kuralı asla pes
İyi bari. Biraz önce o kadar uğraştım alamadım. Bizimkiler de oyunu bitiriyorlar bu arada. <laughs>
değil. Ama olsun.
Bu enteresan bir oyun oluyor yani. Oynadığım en tuhaf Urf maçlarından biri. Aksiyonu çok az. Heyecanı çok az. Bir de şimdi Ejder'e gidiyoruz. Ya, saldırı hızımı da evolve'layacağım. Tahsildar biter bitmez. Hayret dansçıyla da devam edebilirim ama Nashor şu an daha iyi gibi. Yani aslında tank eritmek için Nashor değil de
Başkalarının ışığı parlasın diye savaşıyorum.
Hayret dansçı daha tatlı olur ama
Biliyorum.
buralarda kimsecikler yok. Ha ya şöyle sağdan soldan skor alsın adamlar.
Bir fark yaratacağım. Başka yolu yok. Yıldız ışığı benimle. Mükemmel.
Korktum ya adamla sıçra atınca.
Senin yüzden.
Normalde Q'mu ölür diye düşünmüştüm. Planlar o şekildeydi. Ters tepti. Hızlı bir şekilde Nashor'u bitirmem lazım. Hıp hızlı bir şekilde.
O onlardan mı?
Bu gelmedi daha değil mi? Tamam. Sonra peşine dediğim gibi tank eritecek bir şeyler alırız. Şu falan lazım. Şu arkadaş lazım. O arkadaşları mutlaka tamamlamamız gerekiyor. Sonra W'de yolladık.
Bildiğin sihirli tavşanıyla yıldız ışığı saçan genç bir kızım işte.
Hiç ölmeden tamamlayabilir miyim sanmıyorum ama uzasın bir aksiyon görelim ya.
Büyümek, kendi umudunu bulmak.
Güzel. Sejuani Bey'le uğraşılmaz.
5. Hiç fena değil.
Tamamdır. Benim için tekrar base vakti geldi mi? Daha gelmemiş. Sık sık yetenek kullanabilmek çok güzel.
Diğer yıldızlar beni çağırıyor.
Q spamlıyorum sadece.
Hadi gidelim.
1.47 saniye bekleme süresi var. Yani şimdi spamlamayacağım. Ne zaman spamlayacağım bu yeteneği? Domini'ye doğru gidelim ufaktan. Domini'yi elimizin altına alalım. Sonrasında hayalet dans çalacağım. Bu ile tamamlayacağım.
Bir rakip katledildi.
%60 kritiğe de ulaşmış olacağız.
Rakip seriye bağladı.
Dostlarım, ailem.
Seriye mi bağladı?
Başka sebebe gerek yok.
Takımın bir kuleyi yerle bir etti.
Hadi hadi.
Yetişelim bakalım Ejder'e. Serisinden gelsin. Çatışma dışı hareket hızı bizi bozmaz.
Biliyorum.
Allah.
Can enerjiyle en sevdiğim.
Draven çılgınsın dostum. Asist alamadım ya. Ulti bastıktan sonra asist gelmesi lazım.
Vay. Yanlışları düzeltmek için hala vakit var.
Draven ölür. Ben de o skora aradan hızlarım.
Takımın bir kuleyi yerle bir etti.
Benim bu W ne? Şuraya bakıp attığım.
Muhafızlar korkularıyla yüzleşir.
Sıradakine bak.
Şimdi ben bu hasara ne yapayım? 2.5K vurmuş adam ya. Benim 2-300 canım var ya. 2.5K hasar ne ya? El insaf ya. Biraz önce atsana sıçranın var ya. Sıçran varsa niye saklıyorsun bir adam?
Takımın bir inhibitörü havaya uçurdu.
Neyse, hayalet dansçıyla %80 krite çıkacağız en azından.
Rakibin inhibitörü devreye girmek üzere.
Güzel. Trundle tam canavar. Vah vah diye bağıra bağıra. Aldığı eşyalara baktım. Kaç AD kazandın sen bundan? Yok, çok da kazanmamış AD aslında. Yani 20 skorda %50 skor katkımız var. Oyunda skor yok yani. Skor dönmüyor oyunda.
Liderin yaptıkları dikkat çeker. İlk yıldızın beni neden seçtiğini göstereceğim.
Oh, ejderin şey. Ejder nereden çıktı? Neşimiz de var artık. Penta gelir mi?
Dahası da gelecek. Tam yerine. Yıldız ışığı benimle.
Abi nesin sen ya? 10k kalkan kazandı adam ya. 10k şifamı bastım, ultimi bastım. Adam bayılmıyor arkadaş, bayılmıyor ya. Yani şöyle bir hasara sen nasıl kafa tutarsın beni? İki eşyan var ya adamın, iki eşyası var sadece. Ah, benden damage yemedi. Şu eşyalarla en iyi vurursanız ölmüyormuş arkadaşlar. 18 level bir en iyi ölmüyormuş. Onu görmüş oldunuz. Ohoho, hepsi terk etmiş. Buradan şu arkadaşı da alayım. O bir ejder daha geldi hanemize.
Takımın bir inhibitörü havaya uçurdu.
Güzel. Ya buna da vuramıyorlar demeye çıkmıyor. Ben de atacaktık ne güzel en iyi kesebilsek.
Bir rakip katledildi.
Karanlık önceden de yine yenildi.
Tristana'ya bir şeyler denemek istiyorum. Ben niye uzak görüş totemi almadım?
Takımın bir kuleyi yerle bir etti.
Tamam adam.
Takımın bir inhibitörü havaya uçurdu.
İlk yıldıza inancım tam.
İyi, ben nasıl kesemem diyor. Hala aklımda o var. Yani kesebileceğim bir pozisyonda aslında. Yeni kinlendim sana yeni.
Nina, nasılsın bakalım?
Güzel.
Bir rakip katledildi. Rakip seriye bağladı.
<laughs> 2785 yedim. 2785. Tahsildarı salalım hocam. Tahsildarın yerine onunla iş yürümeyecek belli ki. Arkadaşı alalım. En temizi bu gibi duruyor. Civalı'da kritik var mı?
Bir rakip katledildi.
Aslında Civa yatağını da alınabilir. Bak bunu iptal edelim. Civa yatağını alalım. Hem kitle kontrolünü kaldırırız hem kritimizden de kaybetmeyiz. Gerçi burada oyun bitecek de. Savunabilecekler mi? Uf, Fen'in vurduğu hasara bak.
Ölüm korkusu da yok.
<laughs> Oyun çok acayip bir hal aldı bu arada. Fiona, hadi gel seninle bir kapışalım.
Takımından biri katledildi.
Kim için bakma. Neyse, en azından yine.
GG, güzel bir oyundu arkadaşlar. Urf modunda Kaisa da bu şekildeydi. Umarım video hoşunuza gitmiştir. Videolarımı beğeniyorsanız kanalıma abone olmayı unutmayın. Devamını istiyorsanız beğeni ve yorum bırakarak bunu bana belirtebilirsiniz. Tekrardan izlediğiniz için hepinize teşekkür ederim.